Merhabalar. Bugün yeşil soğan kavurması yapacağım. Gerçekten inanılmaz derecede güzel. Kahvaltıda ve ayrıyeten yemek ortasına meze olarak ya da normalde de tüketilebilir. Bu şekilde çok büyükmüş olan, yani büyük olan orta kısımlarındaki büyümüş olan soğanların şu başlıklarını çıkardım. Ama geri kalan normal soğan, onları da o şekilde kullanacağım. Şimdi bunları ince ince doğrayacağım. Biraz kartlaştı çünkü bahçeden topladım. Ama zaten şu aşamaya geldiğinde çok daha lezzetli oluyor. En azından tadını algılayabiliyorsunuz. Bu bayağı bir büyümüş bir hali. Evet. Şimdi bunları öncelikle doğrayacağım. Evet, şu an elimdeki bayağı bir sertleşmiş ama asla ona bakmayın. Dediğim gibi sertleştiğinde, yani daha çok büyüdüğünde, kartlaştığında, tabii ki tohuma durmadan önce rahatlıkla yapabilirsiniz bu yemeği. Çok lezzetli oluyor çünkü. Yeşil soğan kavurmasını dediğim gibi denedikten sonra asla vazgeçemeyeceksiniz. Pilavın yanına yemek olarak da tüketebileceğiniz, üzerine yoğurtlu, sarımsaklı yoğurtla ya da sadece yoğurtsuz da tüketildiğinde inanılmaz derecede güzel, lezzetli bir tarif. Denediğinizde anlayacaksınız. Özellikle bahçeden şu tarzda artık tohuma durmuş ama dediğim gibi tohum haline gelmemiş soğanları özellikle topladım. Çünkü onlarla özellikle harika oluyor. Bahçeniz yok. Bu şekilde çok fazla kartlaşmamış soğan olur. İşte bu tarzda gördüğünüz gibi bayağı çıtır çıtır. Bunlarla da rahatlıkla yapabilirsiniz ve çok lezzetli oluyor. Ama dediğim gibi her iki şekilde de doyamayacaksınız lezzetine, bayılacaksınız. Hem basit hem pratik hem de çok lezzetli bir tarif. Özellikle topladığım kartlaşmış kısımlarını biraz daha küçük doğruyorum. Diğer kısımlarına göre. Diğer kısımlarını nasıl doğradığınız, yani normal, çok büyümemiş, gayet böyle çıtır soğanlarınızı çok abartı küçük küçük doğramanıza gerek yok. Şimdi pişim aşamasına geçebiliriz. Evet, bir miktar sıvı yağımı ekledim. İçerisine bir yemek kaşığı hazır domates salçası koyacağım.
Biraz kavuracağım. Salça tadı gelmemesi için biraz kavrulmasına, özellikle domates salçasına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Evet, salça kokusu geldi. Artık soğanlarımı yavaş yavaş ekleyebilirim. Çok basit. 3 malzeme ile harika bir lezzet elde edeceksiniz. Farklı bir salça kullanmıyorsunuz. Sadece domates salçası kullanıyorum ben. Daha önce neden denemedim diyeceksiniz. Bayılacaksınız gerçekten. Bunu yaptıktan sonra kendi tercihime göre tuz eklemesi yapacağım. Kaya tuzu kullanıyorum. O yüzden abartı koymadım. Bir çay kaşığı kadar koydum. Ama dediğim gibi tadına bakarak siz kendi tuz zevkinize göre tuzu miktarını ayarlayabilirsiniz. Altını kıstım. Şimdi kapağını kapatacağım ve kavrulması için küçük küçük gidip karıştıracağım. Yaklaşık bir 10 dakika kadar pişecek ve göreceksiniz bu kadar hızlı, bu kadar az bir malzemeyle bu kadar lezzetli bir meze diyebiliriz, dediğim gibi yemek diyebiliriz, kahvaltılık diyebiliriz. Şaşıracaksınız. Gerçekten çok lezzetli. Evet, şimdi pişmesi için bir 10 dakikaya kadar pişmiş olacak. Yaklaşık bir 10-15 dakikadır. 15 dakikayı bulmadı gerçi. Kısık ateşte 10 dakikadır pişti ve gerçekten çok güzel görünüyor. Dediğim gibi muhakkak denemelisiniz. Zaten eğer ki kartlaşmış, yani biraz daha böyle geçmiş bir soğanı, çok fazla olgunlaşmış bir soğanı kullanmıyorsanız pişimi çok daha hızlı oluyor. Yani 5-6 dakika kadar çok daha hızlı oluyor.
Evet, altını kapatıyorum ve gördüğünüz gibi inanılmaz güzel. Tadını denediğinizde çok şaşıracaksınız. Evet. Servis tabağıma alıyorum. Tamamını almak istiyorum çünkü ilk başta gördüğünüz pişmedenki haliyle ne kadar ölçü çıktığını, yani ne kadar çıktığını tabak üzerinde daha net görmenizi istiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi yemeğim hazır. İsterseniz bunun üzerine dediğim gibi sarımsaklı yoğurt ya da sadece yoğurt dökerek ya da asla hiçbir şey dökmeden bu şekilde de lezzetine hayran kalacaksınız. Muhakkak denemelisiniz. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten inanılmaz derecede lezzetli ve yemesi bir o kadar keyifli. Meze, ana yemek ya da salata olarak da düşünebilirsiniz ya da kahvaltılık olarak bile düşünebilirsiniz ki ben kahvaltılara çok hazırlıyorum bundan. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Evet, afiyet olsun.